Kadını soyup et parçası haline getirip erkeğin şehvetine hitap edecek bir meta haline getiren onlardır. Kadına değer veren, kadını sadece bir erkeğin nikahına almakla kadının iffetini muhafaza eden, kadına sen evinin kraliçesisin diyen, sen evinin prensesisin diyen, sen evinin bir tanesisin diyen İslam'dır. Kadını kadın yapan, kadına değer veren, ey kadın, senin bedenin, göğsün, baldırların değildir sana değer veren. Sana değer veren şey senin Allah'a kulluğun ve senin dinine hizmet etmendir diyen İslam'dır. Ey kadın, beğenilmek için boya küpüne batmış gibi sabahları bir saat, iki saat süslenme. Eğer beğenilmek istiyorsan Allah'a kulluk yap, dinine hizmet et. Allah seni beğensin, mümin kullarına beğendirsin. Amelinle, erdeminle, ahlakınla Müslüman ol diyen İslam'dır. Ama Batı medeniyeti öyle demiyor. Eteğini diyor dizinden yukarıya çıkarmazsan bir şeye yaramazsın. Sabah evden çıkmadan önce maaşının yarısını kozmetik ürünlere yatırıp maymun, şempanze gibi kendini rengarenk boyamazsan bir şeye yaramazsın. Kadını et parçası haline getiren vahşi medeniyet mi açıklama yapmak zorundadır? Yoksa kadını ahlakla, erdemle kadın yapan İslam mı açıklama yapmak zorundadır?
Yoksa kadını ahlakla, erdemle kadın yapan İslam mı açıklama yapmak zorundadır?
Açıklama yapması gereken birileri varsa insanlığa yaptıkları kötülüklerden ötürü Batılılar açıklama yapmak zorundadır.